Şimdi artık gözler memur ve emeklilere yapılacak zamma çevrilmiş durumda Cem. Şimdi asgari ücrete yüzde elli beşlik bir zam yapıldı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz altı lira oldu. Ee, sırada memur ve emekli zamları var. Peki memur ve emeklilere ne kadar zam yapılacak? Şimdi e, o zam şu şekilde belirleniyor. altı aylık enflasyon farkı şeklinde. Şu an itibariyle beş aylık enflasyon yüzde on dört virgül sıfır dört oldu. E, dolayısıyla Aralık ayı enflasyonu da üç Ocak'ta açıklanacak. Oradan gelecek rakam da önemli. Ancak enflasyonun altı aylık enflasyonun yüzde on yedi on sekiz civarında olabileceği söyleniyor. Yani yüzde on yedi on sekizlik bir zam yapılması gündemde. Ancak hükümet bununla yetinmeyecek. Çünkü e, mevcut şartlar ortada. Alım gücü gerçekten düştü. E, gıda fiyatları artıyor. Dolayısıyla onların durumlarının da düzeltilmesi gerekiyor. Bir refah payı verilecek. Peki memur ve emeklilere ne kadarlık zam yapılabilir? Bana gelen duyumlara göre Cem, en az yüzde kırklık bir zam yapılacak. Memurların beklentisi gerçi e, asgari ücret zammı kadar e, o oranda bir zam yapılmasını bekliyorlar. İşte asgari ücrete yüzde elli beşlik bir zam yapılmıştı. E, dolayısıyla memurlar da kendilerine e, bu şekilde bir zam yapılması e, beklentisi içerisinde. E, bu beklenti işte asgari ücrete gelen zamla maaş zamlarına yapılmasına yönelik beklentiler de arttı. E, bana gelen bilgilere göre şu an itibariyle konuşuyorum. yüzde kırklık bir zam planlanıyor. Yani memurlara ve emeklilere yüzde kırklık bir zam yapılacak. Ancak bu ilerleyen dönemde e, da, işte Çalışma Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Onun üzerine çıkılabilir mi, çıkılamaz mı? E, o da ayrıntılı bir e, biçimde değerlendirilecek. Bir de e, en düşük emekli aylığı alan vatandaşlarımız var. Şu anda en e, düşük emekli aylığı üç bin beş yüz lira. Dolayısıyla o üç bin beş yüz lira e, şu anki Türkiye şartlarında oldukça yetersiz, geçinmek mümkün değil. Onun da yükseltilmesi gerekiyor. Peki o ne kadar olacak? Bana gelen bilgilere göre yine e, en düşük emekli aylığının beş bin lira olması e, düşünülüyor. Ona yönelik çalışmalar var. E, ancak şunu ifade etmek lazım.
Herkes altı
Evet Cem. E, en düşük emekli aylığının beş bin lira e, olması planlanıyor. Ancak ona yönelik de yine değerlendirmeler yapılacak. Eğer yüzde ellilik bir zam yapılırsa onun da beş bin iki yüz elli liraya çıkması planlanıyor. beş bin lira civarında bir uzlaşı sağlanırsa ya da öyle bir planlama yapılırsa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da onun üzerine belli bir miktar koyabilir. Gerçekten emeklilerin durumu zor ve o üç bin beş yüz liralık aylığın da yükseltilmesi gerekiyor. Öte yandan bir de bayram ikramiyeleri var. Şu anda emekliler işte Ramazan ve Kurban bayramlarında bin yüz lira ikramiye alıyorlar. O ikramiye de yükseltilecek Cem. Ee, peki o ikramiye ne kadara çıkarılabilir? Yine bana e, gelen bilgilere göre o ikramiyenin de iki bin beş yüz liraya çıkarılması planlanıyor. Ee, seçime doğru giderken hükümet de bir yandan e, müjdeleri tek tek e, kutudan çıkartmaya başladı. E, e, tekrar altını çizecek olursak memur ve memur emeklilerine en az yüzde kırk zam planlanıyor.
E, aynı zamanda da e, e, bu en düşük emekli aylığının da yine beş bin liraya çıkartılması gündemde.